Herkese günaydın. Şu an araç kullanırken kamerayı nasıl koyduğumu hiç farkında değilim. Umarım düzgün ve anlaşılır bir şekilde koymuşumdur. Ee, Ahmet Han'ın hastane kontrolü var. Hatırlarsanız en son bademcik için bir penisilin yemiştik. Daha doğrusu bademcik için demeyelim de ona biz. Şurada sağda durayım en iyisi ben. Bir dakika, yolları karıştıracağım diye ödüm kopuyor şu anda. Hastaneyi kaçıracağım. Hastane birazcık Köyceğiz'in dışında arkadaşlar. Hastane Köyceğiz'in dışında olduğu için ee, yolları karıştıracağım diye çok tedirgin oluyorum. Neyse, arkamdan da biri sıkıştırıyor şu an. Söze giremedim bir türlü. Neyse, bugün kontrolü vardı. İşte en son boğaz sürüntüsü falan almışlardı hatırlarsanız. Onun falan sonucu çıkacak bugün. Ona gidiyoruz. En iyisi şuraya geçelim bir dakika. Arkamdaki dolmuşçu amca dibime kadar girdi. Ben de yol veremiyorum çünkü sağ da müsait değil. Tamam, hastaneyi buldum. Bir an karıştırdım zannedip kamerayı kapatmıştım. Tekrardan doğru yolda olduğumu anladım şu anda. Geç kaldık çünkü o yüzden telaş ediyorum. Geç kaldık. Saat biri on geçe şey var, randevu var. Biz saat on iki kırkta çıkıyoruz evden. Düşünün yani. Oho. Evet, Ahmet Han'ın kontrolüne geldik. Bademcikleri için geçen hafta yine ateşlenmişti ve yine antibiyotik yazdırmaya geldiğimizde doktor bu defa antibiyotik yazmayıp iğne vermişti. Biz de şimdi bir hafta sonra kontrole gelmemizi söyledi. Kontrole geldik. Ee, en son geçen hafta boğaz sürüntüsü almıştı Ahmet Han'dan. Siz de hatırlarsınız, söylemiştim size de. Ee, işte bu hafta da ona muhtemelen bakacak. Bunun acil girişi bu taraftan. Bakın geçen hafta geldim hastaneyi nasıl karıştırıyorum. Şuradan girelim. Ah, onun sonucu çıkacak muhtemelen. Ee, onun sonucuna göre karar vereceğim dedi. Bir de bu hafta içinde hiç ateşlenecek mi onu takip edin demişti. Hiç ateşlenmedi Allah'a çok şükür. Yani ya penisilin iğne iyi geldi ya da bizimkinin iyileşeceği tuttu ya. Öyle bir şey oldu. Şimdi hastanenin otoparkına giriyorum. Ha, bir on geçe randevumuz var ve yetiştik, şaka gibi. Şaka gibi ama yetiştik yani. Neyse ki hep yeşil ışık denk geldi, yoksa zordu. Şimdi park edelim. Ondan sonra sizinle yine konuşuruz.
Evet. Süper. Geldik Ahmet Han. Evet, bu arada Alper'in, daha doğrusu bu Ahmet Han'ındı, ee, şeyi çıkardık. Bebek arabasının şu aparatını artık çıkardık. Alper hep pusetteydi biliyorsunuz. Ama artık koca dana olduğu için, büyüdüğü ve kartlaştığı için artık Alper'e bunu çıkardık. Çünkü pusete sığmıyor artık. Yani sığıyor da aslında ama artık zamanı geldi diye düşündük, çıkarttık. Oy, şimdi giriyoruz bakalım. Gidelim mi? <laughs> Hadi gel bakalım.
Cam.
Hadi yürü papatya. Gidiyoruz. Şimdi eczaneden çıktık. Ee, Ahmet Han iyi. İyileşmiş dedi. Bir sıkıntımız yok. Evet anneciğim, buradan tut. Aferin sana. Ay dur, şu araba bir geçsin. Arabalar da o kadar hızlı geçiyor ki. Hı. Ee, bir sıkıntısı yok dedi. İyileşmiş görünüyor dedi. Bize bir tane ampul şurup yazdı. Daha doğrusu şurup değil de ampul diyeyim ben ona. Aa, konuşamıyorum. Bize bir tane ampul verdi. Onu dedi yine aynı şey olursa dedi o zaman bir, zaten bir tane veriyor, bir içirimlik. Bir daha olursa içirirsiniz dedi. Ve şimdi hastaneden ayrılıyoruz. Bugün iğnesiz ayrıldık çok şükür. Ne olacak şimdi yani?
Hayır zor.
Yakıt seviyesi düşük diyor. Hadi hayırlı olsun. Yine benzinciye gideceğiz o zaman. Bu çünkü bizi götürmeyecektir muhtemelen şeye. Babamızın yanına gideceğiz. Şimdi önce petrole.
Anne okula gideceğim mi?
Hayır anneciğim, okul saatin geçti. Petrole. Önce yakıt alalım. Ondan sonra da babamızın yanına gidelim. Şimdi petrolden çıkıyorum. Ah, aldık çok şükür.
Anne şeyden ne oldu?
Hiçbir şey almadım anneciğim. Dedim ya marketten bir şey almayacağım çünkü çikolata yedik dedim ya sana.
O zaman niye bak?
Benzin aldım oğlum. Markete girmedim ben. Benzin almaya geldim. Şimdi buradan babanın yanına. Şimdi babamızın yanına doğru gidiyoruz artık. Bugün bu arada şimdi artık hastane işlerinden kurtulduğumuza göre çok şükür. Ee, size bugünden biraz bahsedeyim.
Bugün evin merdiven korkulukları takılıyor. Muhtemelen takılmıştır. Eşim çok sabah çok erken gitti o yine. Ee, korkuluklar için. Hatta bana fotoğraf da attı. Şimdi yeşil ışık yandığı için yola çıkamıyorum. Çok hızlı geliyorlar yetişmek için. O yüzden e, petrolün kenarındayım, bekliyorum. Babamız gitti. Korkulukları taktırdı. Hatta bana da bir fotoğraf attı korkuluklarla ilgili. Ee, korkulukların tepesine önce biz bir tahta yaptırmayalım diyoruz. Hani böyle tahta dediğimde onun bir adı küpeşte. Onun bir adı var diyecektim tam. Adını hatırladım. Adı küpeşte. Küpeşte yaptırmayalım mı diyorduk. Sonra çok yakışacağını düşündük. O tutma yerlerine de yine aynı e, tonlarda bir de tahta küpeşte yapıldı. Ahşap küpeşte. Ee, yani şu an takıldı mı o bilmiyorum ama demirleri takılmıştı. Demir korkuluklar, parmaklıklar takılmıştı. Ay artık başka hiç iş kalmadı biliyor musunuz? Hiç iş kalmadı yani. Sadece artık ince temizlikçi girecek ve artık taşınacağız. Yani hani o kadar e, ucundayız. E, çok merak ediyorum. Biz internetten bakmıştık korkuluklara önce ne yaptırsak diye. E, ben önce bir ahşap korkuluk istedim. Gerçekten hani tamamen şeyler de e, parmaklıkları da ahşap olsun istemiştim. Ama sonra vazgeçtim. Daha ferforjeler arasında daha güzel, daha içime sinen bir şey buldum. Ve vazgeçtik ikimiz de. Sonra ferforje bir model söyledik ustamıza. Sağ olsun o da aynısını yapmış. Yani bu kadar olur. Ben fotoğraf göndermiştim. Fotoğraftakinin aynısı olmuş. Hatta yani neredeyse o fotoğraf yani. Sanki o fotoğraf bizim evden çekilmiş gibi. Öyle güzel olmuş. Aynısını yapmış. İşte şimdi onu görmeye gidiyorum hem. Hem de evin dış cephesi boyanıyor. Geçen sizinle beraber boya seçmiştik hatta hatırlarsanız. Evin dış cephe boyası bugün başlandı. O boyanıyor. Yani onun dışında artık hani şöyle bir iş kaldı mı dersek gerçekten iş kalmadı. Tek iş taşınmak. O da artık hani temizlikten sonra yavaş yavaş o da olacak. E, mutfak şeylerine dün eşimle beraber birçok şeyi sardık. Alper'in beşiğini topladık. İşte oyun halısıdır, e, yürüteçtir. Hani kutusu olan tüm malzemeleri kutularına koyduk. Güzel gidiyor her şey. E, bu tempoyu sevdim açıkçası. E, çünkü evde çok boştum biliyorsunuz. Sıkılıyordum falan. Bir de heyecanlıyım yani. Sonuçta büyük bir eve taşınıyorum. E, üstelik kendi evime taşınıyorum. O yüzden heyecanlıyım da bir yandan. Geldik kızlar. Eve geldik. Korkuluklara bayıldım. Yani gerçekten müthiş olmuş. Şu an üst kattayız. Tam istediğim gibi. Bunun üzerine de o dediğim şeyden gelecek. Küpeşteden gelecek şu tutma yerlerine. Buralarına.
Harika olmuş ya. Bayıldım gerçekten. Bir de şunlar olmuş.
Anne bir gelsen.
Geleceğim anneciğim bir dakika.
Balkona.
Bu merdiven kenarındaki ışıklandırmalar yapılmış bir de. Bitmiş artık ya, bir şey kalmamış aşkım.
Aynen, son boya yapılıyor. Dış cephe boyanıyor şu anda.
Vallahi harika olmuş. Ellerine sağlık.
Baba.
Vallahi bitti ama biz de bittik ya.
Olsun.
Hakikaten.
Anne.
Şimdi bundan sonra toparlama zamanı.
Anne bir balkona gel, bir balkona bak.
Evet.
Hadi yürü anneciğim bakalım.
Balkona bak.
Hı, bakayım. Ne olmuş balkona?
Balkon mavi.
Aa, baban buralara poşet yapmış.
Evet.
Boyalar gelmesin diye. Şimdi evimiz boyanıyor ya. O yüzden boyalar bunlara akmasın diye buralara poşet yapmışlar. Dış cephe boyandığı için. Bahçemizde otlara gelecek olursak, e, kurutma çalışmaları devam ediyor. Şöyle göstereyim size. Zaten şimdi kış geliyor. Sonbaharın da etkisiyle ben tekrar çıkacaklarını düşünmüyorum zaten. Ama ilaçlamalara devam ediyor eşim. Bahçeye de inşallah bir dahaki yaza, yani artık kış geliyor zaten, burayla çok ilgilenemeyiz ama yaza doğru güzel şeyler düşünüyoruz Allah'ın izniyle. Çok beğendim ya hayatım. Çok içime sindi. Vallahi çok içime sindi. Şimdi şöyle aşağıya doğru iniyorum. Size bir de karşıdan göstereyim. Ay. Yine kirlenmiş. Geçen gün buraları süpürmüştük. <laughs> Yine kirlenmiş. Yani herhalde bunu üç yüz kere silmesi, süpürmesi gerekiyor eşimin. Ve bir, iki, tadam. İşte bu şekilde. Bayıldım. Çünkü bunun fotoğrafını internette görmüştüm ve fotoğrafta da aynı bu şekildeydi. Aynısı olmuş.
Heh, al bunu.
Şimdi ahşap olan, e, şey gelecek, işte küpeştesi takılacak.
Tamam, tavuk var zaten içinde. Tamam, bunu poşeti bırak, ver bana poşetini.
Birkaç tane böyle, e, yerler var düzenlenecek.
Bunu düzgünce ye.
Onları düzeltecek
Dökmeden ye.
Anne bana bir şey verdiler baba.
ustamız. Afiyet olsun anneciğim.
Tamam, sen içeceğim ya, orada var.
Aa, ben yemeyeceğim.
Ekmek arası tavuk.
Aa, ben yemeyeceğim, sağ ol.
Tamam.
Şimdi ustalarımız yemek yiyorlar.
Orayı sen ye, tamam mı?
Ay gerçekten çok güzel olmuş. Bir de bu akşam bir arkadaşım var burada. O çağırıyor. Ona gideceğiz. Aslında eşim evde. Eşim evdeyken ben pek dışarıya çıkmayı sevmiyorum. Ee, <laughs> yani hiç çıkmadım hatta bugüne kadar doğru dürüst. Saysanız beş parmağın beşini geçmez. Eşim evdeyken pek dışarı çıkmam. Onunla otururum, onunla vakit geçiririm falan filan. Ee, ama bugün o çok yoruldu. Dün gece çalışmıştı ve yoğun bir gece olmuş. O yüzden ben de dedim ki o evdeyken ben çocukları da alayım gideyim, o da rahatça dinlenir diye düşündüm. Ee, biz arkadaşa gideceğiz, kız kıza toplanacağız. Eşim de evde kalır. Daha bunu söylemedim bile ona. Haberi yok yani şu anda. Böyle bir planımız var. Buradan gittikten sonra Öyle yapalım dedik. Ama bu inşaatta ne kadar kalacağız bilmiyorum şu anda. Geldik ama hani burada ne kadar duracağız bilmiyorum. Eğer hemen gidin derse gideriz. Ya da beni de götürün der mi? Beni bekleyin der mi? Eşim ne der bilmiyorum. Araba bende çünkü. Yemek de yapmadım bu arada kızlar. <laughs> Ne yemeği yapacağız? Şu günlerde bir şey değil mi? Yemek bile yapasım yok. Yani gerçekten resmen şeyim yok yani. Yemeğe enerjim yok. Her şeye enerjim var. Ama yemek yapmaktan soğudum bugünlerde. İstemiyor canım. Hatta acıkınca sinir oluyorum ne yiyeceğiz diye. O yüzden yemek yapmadım açıkçası. Ne yapsam diye şimdi kara kara düşünüyorum. Üf, haftalık liste hazırlamak lazım. Neredesin Ahmet Han? Ne oldu anneciğim?
Kedi gelmiş evimize.
Anne nerede?
Balkonda görmüştüm, şu kenardaydı.
Ne diyordun peki sen kediye?
Ya bir şey dememiştim.
Bir kedimiz eksikti dedin sanki.
Evet.
Öyle bir şey duydum. <laughs> Bir kedimiz eksikti diyor. <laughs> Hadi gel gidiyoruz artık.
Şu anda kedi yok.
Ve şimdi kedi yok anneciğim.
Kedi e, hızlıca kaçmış.
Son kez şöyle tekrar göstermiş olayım. Bana da hatıra kalsın diye bakmaya doyamadım.
Bir kedimiz eksikti.
Güzel olmuş gerçekten.
Bir kedimiz eksikti.
Şimdi artık bir dahaki tamamlanma olayı küpeşte olacak herhalde.
Anne kedi burada.
Şimdi artık gidiyoruz.
Anne kedi burada.
Babamız yine burada kalmaya devam edecek.
Burada. Kedi burada anne.
Nerede anneciğim? Şimdi eve geldik. Daha doğrusu eve geleli yaklaşık bir saat oluyor. Evet, bir saat oluyor. Ben koltukta sızmışım. Alper'i uyuttum. Ben de uyumuşum. Azıcık, azıcık değilsem yaklaşık on on beş dakika gitmişim. Ama o bile bana çok iyi geldi. İşte kargo geldi. Kargoya biraz uyandım. Şimdi tekrardan uyumayacağım artık. Çünkü işlerim var. Gerçekten gece erken yatmaya başladım. Ama sabah çok erken <laughs> kalkıyorum. Alper sekiz buçukta uyanıyor, şaka gibi. sekiz buçukta uyandığı için biz de erken kalkıyoruz. Şimdi işte kargo geldi. Sizinle beraber kargoya bakalım. Ahmet Han'a ikili takım. Okulda giymesi için şöyle kapşonlu bu şekilde. Bir de böyle altı var. Bu da siyahı.
Bunları o kadar çok kullanıyoruz ki yani bu sene bayağı bir stok yaptım bunlarla. Bunları çok fazla kullandık okulda özellikle. Ay, okulda e, böyle içine tişört giyiyor. E, okul kaloriferliymiş, klimalıymış. Ay pardon, sıcak oluyormuş birazcık. İçine tişört giydireceğim. Üzerine de bunu hırkaları giydireceğim. Kapşonlu hırka diye. E, terleyince de çıkartacak. Yumuşacık. Bu mağazayı yeni keşfettim. Trendyol'da bir mağaza. Birçok çocuk mağazalarına göre gerçekten çok uygun fiyatlı satıyor bu ikili takımları ve Ahmet Han'a yanılmıyorsam ellişer liradan da alt eşofman almıştım. Onlar da yine çok güzel çıktılar. Ben de bir de bunlardan alayım dedim. Yine bunlar da şaşırtmadı. Bunlar da gerçekten yumuşacık kumaşları. E, linkini bırakmaya çalışırım. Bu link meselelerinde çok tembelim. E, çünkü YouTube'a videoyu o kadar zor yüklüyorum ki hani yükledim benim için tamamdır. O yoğunluk arasında oraya link atmayı gerçekten unutuyorum. Sorduğunuz birçok şey var biliyorum. Yazıyorsunuz. E, linkini paylaşmaya çalışırım sizlerle. Bunlar gerçekten çok hayat kurtarıcı oluyorlar. Böyle de size göstermiş olayım. Şimdi kargolar bitti. Ee, bu gördüğünüz şey bizim sallanan sandalyemizin e, kılıfı. Sandal sandalyeyi de topladık, kutuladık, kutusuna koyduk. Kılıfını yıkayacağım. Şuralarına bakın. Ahmet Han hep bu sandalyenin üzerinde oturup oturup bir şeyler yiyordu. O yüzden bunu dedim yıkayayım, temiz temiz kaldırayım dedim. Artık kızlar evimin kirine pasına çok bakmayın lütfen. Hani bu konuda <laughs> eleştiri almam diye umuyorum. Ama elimden geldiğince özellikle Alper için halıların üzerini tabii ki temiz tutacağım. Ama şuralarda mutlaka bir şeyler göreceksiniz. Bir süre sonra robot süpürgeyi de kaldıracağız. Evin her tarafı eşya dolu şu anda. Bu uyarıyı da size böyle küçük bir şekilde yapmış söylemiş olayım. Ee, şu pisliklerden şimdi kurtulacağız. Bunları leke çıkarıcı sıkacağım. Sonra makineye atacağım bunu. Bu kuruyunca da bunu da tekrar kutusuna koyarım. Bakın her tarafında Ahmet Han'ın parmak izleri, çikolata izleri var. Hatta şöyle genel hepsini sıkım versem her yerine, sadece lekelere değil de buralarında falan. Evet, <laughs> olabilir. Günaydın. Günaydın. Ay. Ay şuna bakın. Aa. Sen ne zaman uyandın ya? Anne. Saçlara bak. <laughs> Alper, saçlarına ne oldu? Anne. <laughs> Allah'ım şu çocuğun yeni uyandığı neşesine bayılıyorum ya. Sana bayılıyorum anneciğim. <laughs> Yeni uyandığında böyle eğer uykusunu almış, güzel güzel uyumuşsa gözleri bile şişmiş. <laughs> Çok mutlu uyanıyor. Ben de ona bayılıyorum böyle. Bak, bak. Aa, annem. Saçlarına ne oldu oğlum? Saçlarına ne oldu? He? Ne oldu saçlarına? Ana benim oğluma. Yastık izi çıkmış yüzünde. <laughs> Şimdi bizim burada e, bu şey yok. Trendyol market, hızlı market falan filan bunlar yok. E, bu yüzden ben sürekli ne yapacağımı şaşırıyordum bu market konusunda. Sonra Instagram'a bir gün sordum. Dedim ki kızlar siz hani buradaki dışarıya çıkmadan bu sanal market olayınızı nasıl hallediyorsunuz? Çünkü bu benim için gerçekten Alper doğduktan sonra çok büyük ihtiyaç oldu. Araba yok biliyorsunuz. Araba bir tane var. O da genelde eşimde oluyor ve araba inşaatta oluyor. Ee, Alper olunca da böyle bisiklete bineyim de hadi markete gideyim olayımız yok. Onu eskiden yapıyorduk Ahmet Han'la, bilenler bilir. Ee, dedim ki yani birinin bana market yapması lazım. Evde bir şey yoksa eşimi beklemek zorundayım. Sonra dediler ki Şok Market'in var Serpil öyle bir uygulaması. Yani reklam değil bu arada, <laughs> hani böyle birden anlatır gibi oldum. Bayağı bir dadandım ben buna. Allah'ım geliyorlar, cırt karttan çektiriyorum. Cırt çektiriyorum. Ya bir de karttan çektirince hiç para vermiyormuşsun hissi. Yani bu çok kötü bir his <laughs> bence. Ama karttan çektirince hiç para vermiyormuşsun hissine kapılıyorum. O değil, e, alışveriş yapmaktan yani e, iflahımız kuruyacak. Bir de taşınacağız şu, şu dönemde gerçekten para lazım. Nakliyeler minimum herhalde dört beş bin lira diyecekler. Minimum diyecekler. Ne kadar söyleyecekler bilmiyorum. Ben şu an fuzuli konuşuyorum. Örnek veriyorum. E, Şok Market geldi işte şimdi. Market yaptığımı unutmuşum. Uyumadan önce yapmıştım. O gelmiş. Şimdi bakayım dedim. Ne kadarlık yaptığımı da unuttum. üç yüz küsür yapmışım herhalde. Bakmadım ona daha. Yani en az bir şey alsanız kızlar genelde iki yüz lira tutuyor. Ya bu gidişat hiç iyi değil gerçekten. Yani şu an baktım gerçekten ihtiyaçları almışım. Hani böyle abur cubur tarzı çok bir şey aldığımı düşünmüyorum. Gerçekten ihtiyaç aldığım halde minimum iki yüz lirayla ben marketten çıkıyorsam, bir de ihtiyacım olduğu böyle hani fuzuli birazcık da böyle keyfe keder alışveriş yapsam, işte cipsidir, kolasıdır, cart curt yapsam herhalde bin lirayı buluyor. Bebek bezi aldım, sıvı yağ aldım. Zaten o ikisi tuttu. Yani gerçekten Allah tek maaşla, e, geçinenlere yardımcısı olsun. Bence artık tek maaş, çift maaş da bir özellik kalmadı. Çift maaşlı insanlar da zor geçiniyorlar bence. Yani Allah hepimizin yardımcısı olsun. Yani ben, e, geçenlerde bir şeye rastladım. A yüz birin aktüel kataloğunu geçen sene paylaşmışım diğer hesabımda Instagram'da.
Kız ona bir baktım. Ne o? Fiyatları bir görseniz. Yani şey sekiz liraya çerez tabakları var. on liraya bardak takımları var. Ay şaka gibi. Şu anda var ya en ucuz çerez tabakları elli, bardaklar yetmiş, seksen. Gerçekten fiyatlar uçmuş ya. Hani onları gördükten sonra dedim ne oluyor? Yani gün geçtikçe hani eskiden şey yapardık, parayı kumbaraya koyardık, işte biriktirirdik falan, birikim, birikim, birikim. Şimdi nasıl biliyor musunuz? Aldığınız an kârdasınız. Hani biriktirmek pek kârlı değil artık. Çünkü para değerini yitirmeye devam ediyor. Bu defa bir malzeme alacaksanız beklemek zarar. Beklemeyeceksiniz. Hemen alacaksınız. Aldığınız gün kârdasınız. Çünkü bir dahaki haftaya o uçuyor. Yani gerçekten nasıl bir e, ilerleyiş, nasıl bir gidişat, gerçekten bu konudaki yorumum yok. Bana katılıyor <laughs> musunuz bu konuda? Bilmiyorum ama Allah sonumuzu hayır etsin. <laughs> Cips almışım. Hmm, Serpil. Yapma. Bu arada yoğurt da mayalamadım. Ee, taşınacağız diye. Artık şeye girdim. Taşınacağız diye onu yapmıyorum. Taşınacağız diye bunu yapmıyorum falan. Şöyle minik bir yoğurt aldım. Bu yoğurtların çok faydalı olmadığını biliyorum. Ama aldım işte. Aa, bu arada kızlar Şok Market'ten şundan alın. Bak şu. E, gözüküyor mu? Umarım netliyordur. Bu var ya gerçekten o kadar lezzetli, o kadar güzel bir şey ki. Hafif böyle kan şekerinizin düşmeye falan geldiğinde hemen bunu ağzınıza bir tane ısırın, alın. Gerçekten çok beğeneceksiniz. E, waffle bisküvi mi ne diye geçiyor herhalde bu. Karamelli bir bisküvi. Ben çok sevdim. E, size de tavsiye etmiş olayım. Şok Market'te. Diğer marketlerde de var hatta ya. Peynir aldım. E, sonra mısır nişastası, buğday nişastası aldım. Bir ekmek almışım. Sonra patates aldım. Çünkü şu an patates kızartmayı düşünüyorum. Ee, ve şey almışım, toz şeker. Toz şekerimiz de yoktu yani. Ee, sıvı yağ bir tane. Onu da böyle alabildim. <laughs> Ondan sonra bir de bebek bezi slipi. Tamam. Bu kadar. Patates, ekmek. Tamam, başka bir şey yok. Ve üç yüz on yedi lira tutmuş arkadaşlar. üç yüz on yedi lira. Gerçekten kaç kalem ürün var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört kalem ürün var ve üç yüz on yedi lira vermişim. Vallahi. Neyse, daha fazla konuşmayacağım. Müslüm Gürses takılıyoruz. Arabada dilime dolandı bugün.
Kızlar ne pişireceğim ne pişireceğim derken bir şey pişirmemeye karar verdim. Çünkü benim yemeğim varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazcık pirinç pilavım var. Hemen buna birazcık çok az böyle su koydum ki hani şey olsun, ısınsın diye. Ocağımın kirine bakmayın lütfen. <laughs> Kurtulacağım, az kaldı. Burada çorbam var. Burada da iki tane yemek var. Birisi kabak kavurması, birisi nohut. Ben akşam arkadaşıma gideceğim. Kendisi daha şimdi beni aradı. Story'mi görmüş. Bana dedi ki Serpil yemek yapma. Yemek yeme. Karnını doyurma. Ben bir sürü şey hazırladım dedi. Ben de bunların eşime yeteceğini düşünüyorum. O yüzden ben çok yemeyeceğim. Şu an rahatladım. Hatta şu anda ne giysem diye düşünmeye başladım. Hani bir düşünceden kurtuldum, ötekine kapıldım şu an. <laughs> Yemek yapmadık diye de kocamızı aç bırakacak değiliz.
Evet. Ah maşallah. Tamam.
Şimdi yoğurt da vereyim sana. Ya biz ne kadar güzel olduk böyle. Giyindim, üzerimi değiştirdim. Şimdi bunlarla beraber Alper lütfen kameramı sabote etme. <laughs> Beraber çıkacağız şimdi. Hepimiz giyindik, hazırlandık. Evet, yemeklerimizi de yedik. Babuşkomuzu evde dinlenmeye bırakacağız. Şimdi kız gecesi yapacağız. Ahmet Han'ın arkadaşları var orada. İsimleri neydi Ahmet Han arkadaşlarının?
Eylül Bulut.
Eylül'le Bulut. Onların yanına gidiyoruz.
Aa, bırak.
Olmaz, koyma anneciğim telefonumu. O zaman çekemem ki.
Benim Babi. Benim.
Kim o diyor.
Eylül bak büyük
Biz geldik. Hadi gel.
Eylül.